Gaddar dizisinde yeni bölümü geride bıraktık. Gerçekten muhteşem bir bölümdü ve kimler Gaddar dizisini severek takip ediyor ve böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Evet, bölümün başından beri biliyorsunuz arkadaşlar, Dağhan'ın ilk bölümlerde Dağhan'ın en yakın arkadaşlarından birisi vefat etmişti ve bunun eşi ve çocuğu biliyorsunuz Dağhan'da kalıyordu ve bunların da senaryosu biterek arkadaşlar Bursa'ya babalarının yanına gitti. Yani dediğim gibi artık bu arkadaşının eşi ve çocuğunun dosyası kapandı diyebiliriz. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde bizleri daha neler bekliyor olacak, hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de ben de sizleri buradan paylaşmaya devam edeceğim. Aydan ölerek diziye veda edecek. Dağhan tabii ki de biliyorsunuz Ekber'i pusuya düşürdü. Ama dediğim gibi Ekber de Dağhan'dan hızlı davranarak adeta Aydan'ı tuzağa düşürerek arkadaşlar kendini bu şekilde kurtaracaktır. Ama dediğim gibi şimdilik hem Dağhan hem Enver adeta Ekber'in peşinde ve işini bitirmek için ellerinden geleni yapacaklar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki Gaddar dizimizin analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.